Merhaba arkadaşlar. Çocuk ve ergenlerde görülen kurallara uymama, saldırganlık, başkalarının haklarını ihlal etme bir davranış bozukluğudur. Çocuklar genelde aileleriyle zıtlaşır, karşı gelirler. Genellikle bu ihmal edilmiş çocuklarda görülür. Bu yüzden ebeveynlerin gösterdiği tutum ve davranışlar bu noktada çok önemli. Aşırı serbest bırakılan çocuklarda gelişebileceği gibi reddedilen, ilgisiz bırakılan çocuklarda da gelişebilir. Bir duruma davranım bozukluğu diyebilmemiz için çocuğun gelişim düzeyinin dışında belirtiler göstermesine de dikkat etmek gerekir. Mesela 2 yaşındaki bir çocuğun kendine ait olmayan şeylere sahip olmaya çalışması normaldir. Fakat 10 yaşındaki bir çocuk için bu durum normal değildir. Çünkü artık çocukta çalma, evden kaçma, hayvanlara karşı acımasızca davranma, kavgabaşlatma ya da bir eşyaya zarar verme, korkutma ve kabadayılık gösterileri yapma, sık sık okuldan da kaçma gibi belirtiler varsa bu artık bir davranım bozukluğudur. Özellikle davranım bozukluğunun bebeklik döneminde de bir takım özelliklerle görülebileceğini unutmamalıyız. Mesela 0-2 yaş döneminde emmede problem yaşayan, 2-4 yaş döneminde anneylezıtlaşan, kabızlık, yeme sorunları, vurma, kırma, enüresiz dediğimiz alt ıslatma ve enkopresiz dediğimiz kaka kaçırma gibi sorunlara neden olabilir. Devamında çocuk biraz daha büyüdüğünde, yani okul öncesi dönemde yoğun bir şekilde görülen benmerkezcilik, ısırma, vurma, inatlaşma, otoriteye karşı gelme gibi belirtilere neden olabilir. Daha sonra okul döneminde ise akran zorbalığına dönüşür. Ödevlerini yapmaz, sorumluluklarını yerine getirmez, okuldan kaçmayı bir alışkanlık haline getirebilir. Bu aslında onun tüm sorunlardan da kaçma yöntemidir. Özellikle lise döneminde ise olayın ciddiyeti artar. Çocuk aileye yalan söylemeye başlar, sigara kullanmaya başlar, madde kullanımı olabilir ya da yaşına uygun olmayan cinsellik ya da çalma gibi problemler ortaya çıkabilir. Aileler çoğunlukla bu durumu ergenlik döneminde fark ederler. Çünkü küçük yaştaki sorunlar bir şekilde çocuktur deyip halledilebilir, görmezden gelinebilir. Fakat yaşla birlikte alkol, madde kullanımı, çalma davranışı gibi önüne geçmesi zor olan sorunlar ortaya çıktıkça genellikle daha çok göze çarpar ve fark edilir. Bu soruna pek çok faktör sebep olabilir.
Çocuğun örnek aldığı rol modelin etkisi burada çok büyüktür. Mesela halk arasında sosyopat olarak nitelendirilen babaların çocuklarında fazlaca görülür. Yine aile içerisinde şiddete, tacize, kötü muameleye uğrayan çocuklarda da görülebilir. Suç oranı yüksek çevrede yetişen çocuklarda da yine aynı durumlar görülür. Davranım bozukluğu hem çocukları hem aileleri hem de toplumu ne yazık ki çok etkiler. Bu yüzden bu çocukların toplumun huzuru için tedavi edilmesi gerekir. Tedavisi için de mutlaka bir psikiyatri uzmanı ile görüşülmesi gerekmektedir. Ve ailelere düşen bazı görevler vardır. Öncelikle ailelerin tutumlarını gözden geçirmeleri gerekir. Çünkü çocuğa rol model önce onlar olmuşlardır. Öncelikle çocuğa iyi bir model olmaları gerekmektedir. Kendilerinde bulunan hatalı kısımları tespit etmeleri ve onarmaları gerekir. Aile içi iletişimi geliştirmeye yönelik bir plan yapılmalı. Mesela emir vermek, suçlamak, alay etmek gibi iletişimi bozan davranışlar bırakılmalı. Güven verici, destekleyici, sevgi gösterici, dinlemek gibi davranışlar ön plana çıkarılmalıdır. Aile tedavide en önemli basamak olmakla birlikte okul ile işbirliği de oldukça önemlidir. Okul, aile, psikolog, hatta çoğu zaman psikiyatrist arasındaki görüşmelerde bu çocukların topluma kazandırılması oldukça önemlidir. Mesela çocuğu ilgi duyduğu ve başarılı olabileceği bir alanda desteklemek, olumlu davranışlarını övmek, motive edici desteklerde bulunmak çok önemlidir. Dışlamak, yok saymak, önemsememek sorunu daha da büyütür. Çocuk yetiştirmek gerçekten zor bir sanattır. Çocukların ruh dünyalarına inebilmek, oradan hitap edebilmek çok zordur. Çocukların da olaylar karşısında tepkileri, düşünceleri ve tutumları vardır. Ve onların düşüncelerini, tepkilerini dinlemek, yani anlamaya çalışmak oldukça önemlidir. Çocukların düşüncelerini önemsemeliyiz. Mesela sevilmediğini düşünen bir çocuk saldırgan, kural tanımaz davranışlar gösterebilir. Kendini bir şekilde ispat etmeye ve göstermeye çalışabilir. Onların davranışlarından yola çıkarak düşüncelerini de anlayabiliriz. Aileler her zaman çocuklara karşı destekleyici ve pozitif bir yaklaşım içinde olmalı. Anlaşılır bir dil kullanmalı, çabalarını da takdir etmelidir. Gelişim düzeylerine uygun, yaşına uygun sorumluluklar vermelidir. Net sınırları da koymalıdır. Çocuğa herhangi bir konuyla ilgili suçlamadan, korkutmadan ve yargılamadan davranmak çok önemli.
Bu konuyla ilgili okula düşen sorumluluklar da vardır tabii ki. Mesela başarılı olduğu bir konuda çocuk sınıf içerisinde görevlendirilebilir. Ya da çocuğun okulda dışlanmaması veya etiketlenmeye maruz kalmaması için bazı çalışmalar yapılabilir. Yine davranım bozukluğu olan çocuklarda dürtü öfke kontrolü sağlanmasına önem verilebilir. Sorun çözme becerileri okul rehberliği ile birlikte geliştirilebilir. Unutulmamalıdır ki temelde sevgiyi baz alan eğitim en sağlam eğitim. Çocukları bir birey olarak kabul eden, ona sevgiyle yaklaşan ebeveynler geleceğe en büyük iyiliği yaparlar, yatırımı yaparlar. Çünkü her çocuk bir gelecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz destek olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.